Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir oyun serisine başlıyoruz ve seri yapmam, bir dakika, yanlış yere girdik. Fail oldu hemen video. Hemen adım gördüğünüz gibi bu. Adı ne? Blue Bla Gue Inch diye bir tane birisi. Evet, oynamak zorundayız tabii ki de değil. Ama ben sevdiğim için oynuyorum. Bu hep çıkan bir şey zaten. Hop. Tamam. Block Inch. İyi oyun yani. Bu virüs falan yayabiliyorsunuz. Hadi hadi hadi. Hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol. Blague inch, blague inch, bla bla blague inch. Bekliyoruz. Yani gümüş altın sandık falan açıldı. Clash of Royale'da. Evet. Kolay yapalım biz şimdi. Adım mobil oyun virüsü. Doğru yazmışımdır. Mobil oyun. Ha, bu kadar. Tamam, bu kadar yazılıyor herhalde. Ondan mobil oyun oyu yazdım. Mobil oyun virüsü neden koydum? Tabii ki de gelişmemiz için. Hadi. Ve oyunumuz fail oldu. Galiba şeyden olduğu için. Ne yapalım o zaman biz? Clash of Royale oynayalım. Buna kaldık mecbur şimdi. Onu tanıtmayacağım herhalde. Evet. 900 ve açalım. Dın dın dın. Çok iyi. Dın dın. Uf, çok iyi. Ender Card. Evet. Ücretsiz sandık açalım. Bir tane de savaş yapalım. Rakip aranıyor ve bulduk. Clash Royale oynuyoruz yeniden yeniden. Devimizi saldık. Arkadan şövalyeyi salalım biz. Arkadan sonra raf raf hop.
Ve prens geldi. Yes. En güçlülerden biri tabii ki de bu da. Okçuları getiriyorum 3. seviye. Bayağı iyi savaşıyorlar yani. Ve bir tane o yokmuş. Walker'ı atacağım. O arkadan goblini atacağım. Mızraklı goblinler. O üst üstüne ateş topu alev topu atacağım. Evet, çok iyi. İkimiz de galiba şey biriktiriyoruz şu an, iksir. Evet hadi. Neredeyse oldu. Ve 10. Dun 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 dun. Evet, gülücük de yaptık. Of. Evet hadi devi öldürelim bu devi biz. Hemen silahşörü atalım arkasından, hop. Oh oh suyundan da. Hop. Alev topu. Evet. Ve tabii ki de bombacı koyacağız mecbur. Hop. Ah, hemen bunu koyalım bir slash. Prens doğrusu. Ben slasher diyorum. Bir tane de gidelim. Yes. Ve kazandım maalesef. Dün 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 dün. Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Maalesef ki oyunumuz açılmadı. Bir daha deneyeceğim. Olmazsa olmayacak. Beğenmeyi, abone olmayı ve beğenmemeyi tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın.